Büyüsü. Aşk büyüsü dediğimiz zaman insanların aklına doğrudan birini kendine aşık etme büyüsü gelir. Bu yüzden de internette yapılan araştırmalarda medyum olan ya da olmayan pek çok insan bu konu hakkında yorumda bulunur. Gerçek bir medyum bu konuda büyük bir iddiaya girmez ve gücünü, inancını en etkili şekilde insanlara yardım amaçlı kullanır. Aşk büyüleri sevdiğiniz kişinin size deliler gibi aşık olmasını sağlamak için yapılan büyülerdir. Bu büyülerin amacı doğrudan iletişim kurmak ve ilişkinizi kurtarmak dahi olabilir. İnsanların mutsuz dönemlerinde onları mutlu etmek, doğrudan ihtiyaçlarına cevap vermek belki de en etkili aşk büyülerinden biridir. Eğer sevdiğiniz kişi sizden anlamsız yere birdenbire uzaklaşmış ise aşk büyüsüyle çözüme kavuşabilirsiniz. Aynı zamanda birini seviyorsanız ve size bir türlü yakınlık göstermiyorsa yine çözümü bu büyüde bulabilirsiniz. Ancak burada dikkat etmesi gereken bazı noktalar var. Bu büyü işi doğuştan gelen, doğuştan gelen yetenekle yapılacak bir iştir. Tecrübe sahibi olması gerekir. Medyum bu konuda önemli biridir. Her iki tarafı da bağlantısı olan fevk ve ilim irfan sahibi medyumlar aracılığıyla aşk büyüsü çok güçlü yaptırılır. Bunun için Medyum Dolunay hocamıza başvurabilir, güvenli şekilde etkili ve gerçek aşk büyülerini yaptırabilirsiniz. Pek çok insanın aşk konusundaki merakı doğrudan büyüler üzerinedir. Biz size aşk büyülerinde etkili olan seçimleri ve çözümleri sunmak istiyoruz. Büyülerin ele alındığı durumlar ve bu durumlarda verilen cevaplar pek çok insana netlik sunar. Büyünün etkileri çok fazla ve yoğun olacağı için risk unsuru da bulundurabiliyor. O yüzden kesinlikle bu konuda uzman bir medyumdan büyü yaptırmanız önemli rica olunur. Bu konuda doğuştan yetenek çok önemlidir. Aynı zamanda ilim irfan da çok önemlidir. Medyum Dolunay hocamıza sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan hemen ulaşabilirsiniz.